Az önce memur zammı iki bin yirmi yedi için bir puan arttı, iki bin yirmi altı için değişmedi başlığını ekranlarınıza attık ama anlaşılan hakem heyetinde memur sendikalarına yönelik yeni bir teklif yapıldı. Nihai bir karar olup olmadığını bilmiyoruz. Mali Müşavir İsmet Çetinkaya ile bu başlığı konuşacağız. Sayın Çetinkaya, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Banu Hanım, hoş bulduk. İyi günler.
Çok teşekkürler. Bilmukabele bir ara verilmiş, öyle anlıyoruz Ankara'daki toplantıya. Bundan sonraki süreçte nihai bir karar alınacak elbette hakem kurulu tarafından ve bu karar itiraz edilemeyecek olacak. Sizin de değerlendirmelerinizi ve bizim izleyicilerimize paylaşacağınız bilgilerinizi dinlemek isteriz.
Evet.
Buyurunuz.
Evet Banu Hanım, sizin de ifade ettiğiniz gibi e, şu anda e, iki bin yirmi yedi için e, ilave ek bir puan daha gelmiş vaziyette. E, tabii ki bu nihayetinde e, hakem kurulunun vermiş olacağı karar daha sonuçlanmış değil. E, son gün yarındır. Çünkü beş günlük bir süre vardı başvurudan itibaren. beş gün içinde hakem kurulu bunu karar vermesi lazım. Ama nihayetinde muhtemelendir ki bu şekilde karar verecek gibi gözüküyor. E, bugün itibariyle bir karar çıkan, çıkar mı, imzalar atılır mı? Onu söylemek için erken diye düşünüyorum ben. E, ancak e, en e, geç yarın itibariyle bunun sonuçlanması lazım. E, süreç e, Ağustos ayı başında başlamıştı. Memur Sen'in aslında e, totalde baktığınız zaman e, iki bin yirmi altı için beklentileri e, ekonomik gerçeklerle açıkçası örtüşmeyen ama e, e, hayatın şartlarıyla örtüşen bir beklentileri vardı. Hükümet de buna e, istinaden iki bin yirmi altı yılının Merkez Bankası beklenti enflasyonunun da açıkçası biraz üstünde bir teklifte bulunmuştu. Tabii ki iki bin yirmi altı Merkez Bankası'nın beklenti enflasyonu üzerinden konuşacak olursak yüzde on dört ile on dokuz arasında bir beklenti enflasyonumuz var. E, şu anda hükümetin teklif etmiş olduğu rakam da e, iki bin yirmi altı için yüzde yirmi seviyelerinde olmuş oldu. iki bin yirmi yedide de hakem kurulunda artı bir puan teklif etmiş oldu. Ee, bunun üzerinde de yeni bir artış açıkçası yarın için e, yeni bir teklif olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde bağlanır diye e, söyleyebiliriz. Çünkü bir de hakem kurulunun vermiş olduğu karar bağlayıcı, toplu sözleşme niteliği taşıyor. Herhangi bir ne hükümet tarafından ne de memur sendikaları tarafından herhangi bir itiraz olmayacak. Bu şekilde iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi, yani son düzlük şunu söylemek gerekirse açıkçası iki bin yirmi altı için taban aylıklarında bin T L'lik bir artış ve on bir artı yedi e, zam artışı ve iki bin yirmi yedide de yüzde beş artı dörtlük bir artış. Şimdi iki bin yirmi altıda şimdi ilk altı ayında yüzde on birlik bir artış olacak bu toplu sözleşmede bu şekilde ama bir de enflasyon farkı olacak. E, tahminler şu yönde: iki bin yirmi altının ilk altı ayında, yani Ocak ayında yaklaşık olarak memur ve memur emeklilerine yüzde on altı seviyelerinde bir artış olacağını söyleyebiliriz. Bu memurların alacağı minimum e, zam artışları olarak e, söyleyebiliriz açıkçası.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Çetinkaya katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum Banu Hanım.
Sağ olun, iyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, bir aramız var. Saat başında buradayız. Memur zammı için hakem heyetinin dördüncü toplantısı vardı bugün. Memura yeni bir zam teklifi yapıldı o toplantıda. Detayları alacağız. A Haber Ankara İstihbarat Şefi Arzu Fidanverdi'ye dönelim hemen. Arzu, söz sende.
Manuel, evet, aslında memurların bir Ağustos'ta başlayan toplu sözleşme süreci tüm hızıyla devam ederken hakem kurulu bugün dördüncü toplantısını gerçekleştirmek üzere saatler on dört otuz altıyı gösterdiğinde bir araya gelmişlerdi. Aslında toplantı bitmedi ancak kısa bir ara verilmişti ve o arayla birlikte memura yeni bir zam teklifinin yapılmış olduğunu öğrendik. Özellikle yüzde on bir artı yedi olan iki bin yirmi altı teklifinin değişmediğini söyleyelim ve iki bin yirmi yedi için bir puan artırılmış olduğunu özellikle söylemiş olalım yeni zam teklifinin. Aslında hemen sürece bir bakacak olursak hakem kurulu ilk toplantısını geçtiğimiz hafta sonu gerçekleştirmişti ve Sayıştay Başkanlığı'nda gerçekleştirilen bu toplantıda çalışma usul ve esaslar belirlenmişti. İkinci toplantıya baktığımızda yine taraflar değerlendirmelerde bulundu. Üçüncü toplantı daha uzun soluklu gerçekleşti ancak toplu sözleşmeye dair talepler müzakere edilse de beklenen olmadı. Zam konusuyla ilgili herhangi bir netlik kazanılmamış oldu bu toplantıyla da birlikte. E, o sebeple bugün de dördüncü kez hakem kurulunun bir araya gelmiş olduğunu biliyoruz. Özellikle bu toplantıyla birlikte az önce ara verilmiş olduğunu söyleyelim. Memura yeni bir zam teklifi yapıldı bu arayla birlikte. yüzde on bir artı yedi olan iki bin yirmi altı teklifinin değişmediğini, iki bin yirmi yedi içinse bir puan artırılmış olduğunu özellikle söylemiş olalım. Yine bu noktada aslında kararın açıklanması için son tarih yirmi yedi Ağustos, yani yarın alınan karar bağlayıcı olacak ve özellikle bu karara kesinlikle itiraz edilemeyecek. Özellikle bu noktanın da altını çizmiş olalım. E, zam oranını hakem kurulu belirleyecek bu noktada. Yine kurul kararını aldıktan hemen sonra taraflara bunu yazılı olarak bildirecek ve hakem kurulunun vereceği kararında bağlayıcı ve kesin hükmünde olacağını özellikle söylemiş olalım. Bu noktada aslında on bir üyeden oluşan e, bu kurulda kamu temsilcileri, akademisyenler ve sendikaların temsilcilerinin bulunduğunu söyleyelim. Ancak az önce gelen açıklama doğrultusunda Memur Sen'in e, hakem kurulundan çekilmiş olduğunu da özellikle söylemiş olalım. Dediğimiz gibi aslında elde edilecek kazanımlar milyonlarca kişiyi etkilemiş olacak bu toplantıyla birlikte. Hükümet son teklifinde e, bu noktada özellikle e, şu an için memura yeni bir zam teklifini yapmış olduğunu biliyoruz. yüzde on bir artı yedi olan iki bin yirmi altı teklifinin değişmediğini, e, son olarak özellikle iki bin yirmi yedi için bir puan bu puan e, zam oranında artırılmış olduğunu özellikle söylemiş olalım. Dediğimiz gibi bugünkü toplantı oldukça önemli bir yere sahip. Dördüncü toplantı hakem kurulu e, kendisiyle birlikte e, kurul görevlileriyle birlikte bir araya gelmişlerdi. Saatler on dört otuz altıyı gösterdiğinde henüz net bir kaz-, e, karar çıkmadı. Ara verilmişti. Toplantının yeniden başlamış olduğunu biliyoruz. E, ancak henüz net bir karar çıkmadı. İlerleyen dakikalar içerisinde yeni bir karar çıktığı takdirde bu noktadan söyleyeceğiz. Ancak net bir kararın artık yarın içerisinde verilmiş olacağını da özellikle bu noktadan söylemiş olalım ve sözü tekrar sana bırakalım Banuel.